Işıklı anahtar nasıl takılır? Şu. Şuradan gelen 220 maviye dikkat edin. Mavi geldi. Şuraya bağlandı. Altın rengi olan altın sarısına. Buradan bir kablo daha lehimledik. Bunu da buradan şu ısıtıcının artık ne bağlayacaksanız, ben ısıtıcıya bağladım. Silikon makinesi. Buna gitti. Buradan çıkan 220'nin birini buraya verdik. Buradan çıktı. Ne bağlayacaksanız ona gitti. Tamam mı? Ortadaki buradan gelen, artık buradaki cihazınız neyse onun gelen kablosunu ortaya bağladınız. 220'den gelen bir kabloyu da buraya bağladınız. Bilmem anlatabildim mi? 220'den gelen kablonun biri buraya, en başa. 220'den gelen bir kablonun biri altın sarısına, altın sarısından çıkan kablonun biri buraya gidiyor. Buranın ikinci kablosu da ortadaki. Şu ortadan geliyor. Artık cihazınız neyse. Ben silikona yaptım bunu. Ondan sonra bir konumunu aldın mı çalışır. Sıfır konumunu aldın mı istop eder. Işıklı anahtarın bağlantısı da böyle. Evet, tekrar geçiyorum. 220 gelen şu kablo. Mavi bir tanesi buraya, sarıya. Sarıdan çıkıyor. Ne cihaz bağlayacaksanız ona gidiyor. Cihazdan ikinci kablo, hani toprak nötr oluyor ya, nötr kablosunu ortaya bağlıyorsunuz. Nötr fark etmez. İkinci gelen 220'den gelen nötrü buraya bağlıyorsunuz işte. Nötr veya ceyran fark etmiyor. Yani biri buraya bağlanıyor. 220'den gelen. Biri şu altın sarısına bağlanıyor. Buradan gelen cihazınızdaki kablonun bir tanesi ortaya, bir tanesi de bu altın sarısına bağlıyor. Yani 220'nin bir tanesi burada çiftleşiyor. Evet, denedik. Tamam, sıkıntı yok.